Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep ile Halil'in başı belaya girdikten sonra Zeynep Halil'in kendisi için yaptıklarını asla unutmayacak ve yeni bölümlerde Kazım'ın yeğeni Halil'den intikamını alana kadar asla durmayacak. Fakat Halil sevdiklerine bir şey olmaması için elinden geleni yapacak ve yeni bölümlerde Halil Zeynep'i son anda ölmekten kurtaracak ve Zeynep Halil'in kendisi ve ailesi için yaptıklarını asla unutmayacak. Ve Zeynep kurtulduktan sonra artık Halil'le hayatına yeni bir başlangıç yapıp bu evliliğin gerçek olması için her zaman Halil'in en büyük destekçisi olacak ve Halil artık Zeynep'i bir kez daha ne kadar sevdiğini ona gösterecek. Çünkü
Canı pahasına Zeynep'i kurtardı ve Zeynep de artık her şeyin farkına varacak ve yeni bölümlerde artık Halil'le bu evliliklerinin gerçek olması için elinden geleni yapacak ve Halil artık Zeynep'in gün geçtikçe kendisine bağlandığını anlayacak ve bundan sonra bu ikili bütün engelleri teker teker aşmaya başlayacak.
Ve Zeynep ile Halil konağa döndükleri zaman herkes Halil ile Zeynep'in ne kadar birbirlerine bağlı olduğunu görecek. Gülhan ise yeni bölümlerde artık bebeğini kaybetme derecesine kadar gelecek ve Tekin'in yaptıklarını öğrendikten sonra deliye dönecek ve bundan sonra Halil'e karşı haksızlık yaptığını anlayacak ve Halil Gülhan'ın bu kötü günlerinde onu asla yalnız bırakmayacak ve Gülhan da Halil ve Zeynep sayesinde bütün zorlukları teker teker aşmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.